Ablam gel, ekonomin nasıl?
Ay bana hiç sorma. Ben TTT yaptım gönderdim. Ekonomi o kadar güzel ki anlatılacak gibi değil. Ben en son oyumu resimleyerek AK Parti'ye verdim. Bu millete çok az yapıyor. Her şey çok daha müstahak. 20 sene önce akılları neredeydi bu milletin? Hiç mi gözleri görmüyordu? Hep verenler şimdi o zaman o yıllarda tek adam olarak seçenler şimdi yaygarayı basıyorlar. Neden yaygarayı basıyorlar? Kör müydüler? Hala da gözleri kör.
Uçları onlara da dokandı.
Uçları peki başkalarına dokunduğu zaman yılan, bana dokunmayan yılan bin yaşasın ama bilmiyorlar ki o yılanın kendilerine de sokup panzehirini bulamayacaklarını. Çünkü panzehir çok pahalı. Yani ben çok memnunum. Daha fazlasını yapsın. Kimse zannetmesin ki başkası geçecek.
Ablam bu zamları kim yapıyor?
Vallahi bu millet yapıyor.
Allah yapıyor dediler bize.
Hayır hayır, bu sen ben o bu şuradaki görünen herkes yapıyor. Neden mi? Yağ zam geldi. Ben 20 seneden beri haber izlemiyorum. Yağ zam geldi. Bizim hemen karşımıza market var. Benim evimde yarım kiloluk bir yağ vardı. Ben almadım. Rahatsızlık da duymadım. Yok bitermiş, şey yaparmış ama millet marketleri talanladı. Zamları biz yapıyoruz yani. Recep Tayyip Erdoğan şu kadar yapıyor. Bizim kendi vatandaşımız bu kadar yapıyor.
Peki Recep Tayyip Erdoğan'a biz niye oy verdik?
Net. Akıllı olduğumuz için, çok akıllı, uyanık olduğumuz için biz öncesinden Müslüman milleti değilmişiz ki şimdi zaten gavur oldu herkes. Gavurların her şeyine kurban olsunlar. Ne bileyim Tayyip'ten sonra herkes Müslüman oldu. Şimdi gavur oldu, dinden çıktı, bir şeyler oldular işte.
Eviniz kira mı abla?
Ben öbür tarafta alacağım ev. Bu dünyada alamadım henüz ev.
Ahireti mi bekliyorsun?
Ay, aynen öyle. Öbür tarafta haber geldi bana. Burada evi olanlara orada ev yokmuş. Çünkü burada helalinden ev alan çok fazla kimse yok.
Ama Cumhur İttifaklar ahirette de biliyorsun satıyorlar.
Vallahi
Toprak satıyorlar.
çok haklılar, bilmiyorum artık. Zaten eskiden biz Türk milleti olarak Türk ulusuyduk. 20 seneden beri Türk ulusluğunu bıraktık zaten. Ondan sonra Türk milleti olduk. Milletin M'sini attık. Şimdi illet olduk. İlletin de zilleti olduk. Nasıl söylüyor ya bizim başımızdaki vatandaş. Biz hak ediyoruz, daha da fazlasını yapsın ki yapacak. Zannetmesin ki millet gidecek, gitsin. Niye gitsin canım? Ben, sen, hepimiz metrobüse, otobüse biniyoruz, bir koltuğa oturuyoruz ta ki gideceğimiz yere kadar. Kimse yerinden kımıldayamıyor. Yaşlı görse bırak, ben yaşlıyı savunmuyorum kesinlikle. Gençlerimiz, şimdiki genç kalmadı zaten. Yorgunluktan, argınlıktan sabahın köründe 10 kilo çantayı yükleniyor. Ya okula gidiyor ya da işe gidiyor. Yazık değil mi o gençlerimize? Ondan sonra gideceğimiz yere kadar o koltuktan kesinlikle kalkmıyoruz. Kimseye yer vermiyoruz. Neden dolayı adam zirveye çıkmış? Neden insin? Sen de olsan inmezsin, ben de. Biz getirdik. Vallahi ben en son oyumu Türkiye birleşse, sadece CHP'ye oyunu verseydi, Türkiye birleşse son şu iki seçimde kesinlikle aynı olay değişmeyecekti. Adam çalmıyor. Adam bangır bangır insanların yüzüne söyleye söyleye yaptı. Herkes de elhamdülillah dedi, Müslümanık.
Limanız dediler ama. Müslüman değil, Müslüman ayrı, liman ayrı. Dediler, şimdi de çeksinler kahrını. Ha ben çok güzel bir durumda mıyım? Kesinlikle değilim. Ama bu millete daha da müstahak. Zamları Tayyip yapmıyor, milletin kendisi yapıyor. Almasınlar. Şimdi televizyon izlemiyorum, sadece duydum. Su sıkıntısı varmış. Sular zamlardan dolayı yapacaklar, çıkartacaklar zamlı fiyatına.
Nasıl, kime yapıyor? Hangi bir
Su, hayır hayır, hayır hayır. Su kıtlığı mıtlığı yok. Kimsenin o zaman Allah'a inancı yok. Neden kıtlık var canım? Niye kıtlık var? Zam olacak onda. 50 liraysa 100 lira yapacak adam. Saldırmasınlar milletler. Hak ediyor bu millet her şeyini.
Cumhur İttifaklar zamları Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu yapıyor diyor. Bu hakkında ne düşünüyorsun?
He doğru, tabii tabii işte o İmamoğlu'yla Kılıçdaroğlu biziz. Yani vatandaş. Onu vatandaş yapıyor diyemiyor. O kadarına cesareti yok herhalde. Ya da lügatında öyle bir kelime yok. Bilmiyorum yani. Yok o imam, ben izlemiyorum. 20 seneden beri ben haber izlemiyorum. Onların yalanlarını mı dinleyeceğim? Avel avel kendimi mi kandıracağım onların yalanlarıyla?
Ablam son olarak Recep Tayyip Erdoğan dedi ki halka seslenerek tasarruf yapın dedi.
Evet. Tabii tasarruf. Doğru söylüyor. Geberin artık diyor. Tasarruf yapın, geberin, toprağın altına girin. Toprak bulabilirsek tabii ki de. Binalardan, taş yığınlarından bulabilirsek toprağın altına girin diyor.
Onun bile bir maliyeti var.
Artık şey yapıyorlar, belediyeler gömüyorlar ya. Gömün gitsin diyorlar ya. Ya da toplu olarak gömerler belki de. Nasıl depremler oldu ya, gümbür gümbür gitti, milyonlarca kişi gitti. Ne askerimiz girebildi, ne vatandaşımız girebildi. Herkese set kuruldu. Ya bu millet her şeyi müstahak ediyor. Ben etmiyorum. Ama ben en son oyumu resimledim, telefonumda da var. Millete inat olsun diye AK Parti'ye verdim. Benim oyum veya Türkiye'nin oyu son seçimlerde hiçbir şey değiştirmezdi. Kim ne derse desin, bu benim fikrim. Başkaları değiştirirdi derse de kendilerini kandırırlar. Bu kadar.
Teşekkür ederim ablam.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Abim gel. AKP'li olduğunu biliyoruz, tamam mı?
Ya öyle deme işte.
Ama şu anki ülkenin gidişatı hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Ya pahalılık var, pahalılık var tamam, biz de sıkıntı yaşıyoruz. Aynı gemideyiz sonuçta yani. Biz de sıkıntı yaşıyoruz ama yani biraz sabredeceğiz. Daha kabine yenilendi, daha adamlar yeni. Bir yenilik yani 11 mesela. Fenerbahçe'nin kadrosunu düşün. Bütün topçular yenilendi. Ama bir alışma dönemi var buna. Kabine de daha yeni. Yavaş yavaş olacak. Çocuk bile 9 ayda oluyor yani. Bu yavaş yavaş olacak.
Ama bu çocuk 22 senedir ne oldu?
Abi onu geç, daha yeni diyorum işte. Onu boş ver. Yeni bir sayfa açtık biz. 2024'ten sonra yavaş yavaş Allah izin ver.
Ya 22 senelik sayfa ne olacak?
Bak Allah diyoruz her zaman. Allah izin verirse.
22 senelik sayfa ne olacak abi?
Ha?
22 senelik sayfa ne olacak?
Ya tamam, o geçti diyorum sana. Şimdi önümüze yeni bir sayfa açtık. 2024'ten sonra yavaş yavaş sıra sıra önce kiralar düzelecek. Arkasından yavaş yavaş yani mazot düşecek. Bu dolar da düşecek Allah izin verirse. Ondan sonra düzene yavaş yavaş gireceğiz. Ama toplumun da biraz düzelmesi lazım. Şimdi tek sırf iki ümmete yüklememek lazım bunu. İnsanlar da kendi arasında düzelmesi lazım. Yani yalan yok yani. Tek bir adama yüklememek lazım bunu. Bak şimdi çoğunluk düzelirse baştaki de düzelir.
Nasıl ya?
Biz kaç yıl daha bekleyeceğiz peki?
90 milyon insan ya.
Ya 90 milyon insanı bir tane şey yapıyor, sen gelmişsin insanlar ağlıyor, su içemiyoruz be.
Ona göre kendimizi göstereceğiz.
Ya bırak ya, yalakalık yapma ya.
Biz düzelirsek o adam da bakacak, benim insanlarım düzelmiş, ben de düzeleyim.
Ya bırak ya. Toplumu yönetenler düzeltir. Toplumu sistem düzeltir. Bugün hukuk devletindeyiz. Devletin adaleti toplumu yönetir. Bugün bizi yönetenler bizi adil ve eşit derecede herkese adaletli davrandığı zaman toplum düzelir canım kardeşim. Bugün kendi vatanımıza su içemiyoruz. Bak İstanbul gibi güzel bir Anadolu çocuğum ben. Türk vatandaşıyım. Kendi ülkemde yani yabancı kendimi hissediyorum. Su içemiyorum ben bir yerli olarak. Askeri ücretten mahkum edilmiş köleleriz. Emekli şu anda köle sisteminde yaşıyor. Yazık. Bir gün biz ama şunu köle. Bir gün Türk toplumu gerçekten psikoloji bozulmuş durumda. Görüyoruz insanların şiddetleri, insanların sabrı artık patlamak üzere. Yani bir gün eğer herkes mutlu yaşarsa bu ülkede kimse kimseyle kavga etmez. Kimse kimseyle sorun yaşamaz. Bir gün en büyük suç bu toplumun psikolojik yapısı bozuluyorsa inan ki bizi yönetenlerin sayesinde bozuluyor. Bizi idare eden insanların sayesinde bozuluyor. Bir gün biz vatandaş olarak şeffaf yaşamak istiyoruz. Bir gün Ankara'ya seslenmek istiyorum. Bizi yöneten en büyük zirveye saygıda kusur etmiyoruz. Ölümden de korkmuyoruz. Saygıdan da kusur etmiyoruz. Lütfen kendinize gelin. Bu toplumu sakinleştirin. Bu topluma güzellikler vaat edin. Bu topluma huzur getirin. Barış getirin. Kardeşliği getirin. Size Allah uzun ömürler olsun diye bilelim yani. Yine de Allah uzun ömürler versin. Bayrağımızı dalgalandırıyorsunuz. Bizi temsil ediyorsunuz ama gelin İstanbul'u bir görün ya. Vallahi geçinemiyoruz. Sevgi saygılarımla sağ olun.
Abim arkadaş diyor ki 22 sene bitti artık biliyorsun hükümet. Yeni bir kabine diyor. Bir 5 yıl daha sabredelim diyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya sabredecek kabinesi yok ki. Bir gün sistem düzelmediği müddetçe, ortam düzelmediği müddetçe ha Ali gider Veli gelir. Aynı kitap, aynı ezbere. Yani çare değil bence. Yani bence Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinde bitiyorsa huzur, gerçekten huzuru getirebiliyorsa, ülkeye birlik beraberliği getirebiliyorsa, mutlu yaşamayı en azından ben bu suyu sevgili Sayın Cumhurbaşkanı Topkapı Sarayı'na geçtim. 250 milyon gibi bir şey lira vererek müzeyi dolaşmaya çalıştım. Bu suyu 17 liradan aldım sevgili Cumhurbaşkanım. Bu su inan ki param yok yani. <laughs> Yani ne diyelim ya, niye bu hale geldik? Yani niye bu hale geldik Sayın Cumhurbaşkanım ya? Suyumuz var, her şeyimiz var. Sizi seviyoruz. Sevgi saygılarla Sayın Cumhurbaşkanım. Allah uzun ömürler versin. Lütfen bir şey yapın ya. Vallahi bildiğin gibi değil, her şey Ankara gibi değil yani. Gerçekten sevgi saygılar olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederim abi. Abi duydun. Bir 5 yıl daha sabretmeye gücümüz yok diyor. Ne diyorsun?
Biz gücümüz yok mu diyor. Sistemden bahsetti ya şimdi. Tayyip Erdoğan gitti diyelim. İnşallah gitmez de ölene kadar kalır da vefat edene kadar. İnşallah gitmez. Gitti diyelim. Bu sistemde gelen yine aynısı. Fark eden bir şey olmayacak ki.
Bu gitti. Bu sistem aynı. Onun için sistemin değişmesi lazım diyor ya. Bu laik sistemi değiştirmek lazım.
Abi bu futbol
Direkt Allah'ın hükmü lazım ülkeye.
takımı değil ki sistem değişsin devamlı.
Ha?
Ya bu futbol takımı değil mi devamlı sistem değişsin?
Sistem al, sistem değişsin diyor. Kul yönetiyor. Kul. Ülkeyi kul yönetemez. Allah yönetecek ülkeyi. Biz kulun lafına bakıyoruz. Allah'ın hükmü gelirse ülke kendiliğinden düzelecek.
Şeriatı mı istiyorsun?
Bu kadar basit. Başka bir şey yok. Nokta.
Teşekkürler. Abi ekonominin nasıl?
Abi ekonomi görüyorsun işte. Abi ekonomi <laughs> görüyorsun. Her şeyi zaten dolar aldı başını gidiyor. Hani ne diyeyim? Ekmek olmuş.
Bir genç olarak mutlu musun ekonomiden?
Mutlu değilim abi.
Peki oyunu kime atmıştın?
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Yani vicdan olarak rahat.
Ben ona attım abi. Milletvekili seçimlerinde de sol partiye attım. Hani değişim için attım. Olmadı. 5 yıl daha bu burada. Bakalım hani arkadaş diyor ya hani çocuk 9 ayda oluyor. Yani çocukla hükümetin ne alakası var abi? Neymiş 2004'ü abi sabret sabret buramıza kadar geldi abi. Neyini sabredeceğiz ya? Allah aşkına. Şimdi sana şimdi İmamoğlu'nu eleştiriyorlar ya hani şimdi İmamoğlu'nu. Şimdi burada esnaf lokantası açtı abi. Millet onu kötülüyor. Orada ucuz hani yemek. Şimdi AK Parti ile her girdiği seçimde nakat etmiş. İstanbul'da Beylikdüzü'ne girmiş, nakat etmiş. İstanbul'da gitti, nakat etmiş. Bir daha seçim oldu, nakat etmiş. Anladın mı? AKP'leri hep sandığa gömdü abi bu.
Teşekkür ederim.